Şu anda iki bin on bir yılının en çok izlenen videosunun kahramanları arasındayız. Basında ilk kez bizlere evlerin kapısını açtıkları için onlara çok teşekkür ediyoruz. Ve öncelikle kendilerini tanıyoruz.
Ee, adım Rencide Alyağız Porsuk.
Aziz, Aziz Porsuk, Aziz Porsuk.
Efendim, söz konusu video nasıl patladı, nasıl oldu?
Ee, benim kızım Emo ee, arkadaşıyla webcam'de görüşüyordu bilgisayarda. Ben de e, dedim kızım az kalk da Angry Bird oynayayım dedim. Ee, bana iki dakika müsaade et dedi. O arada bizi çekiyormuş doğal halimizi. E, çekti, ondan sonra onu da videoyu da internete yollamış.
Hangi, hangi tarihte oluyor efendim bu?
Cuma günü.
Yok ya, Perşembe Cuma'ya bağlı, Perşembe Cuma'ya bağlı öyle.
Cuma günü.
İşte her zaman görmeye alışkın olmadığımız bir aile. Bu ailede mutluluk ve hüzün bir arada.
Peki televizyon dünyasına geçiş yapmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi öyle e, olabilir. Tekliflere açığız değil mi? Aydoğan.
Ben karım ne diyorsa kabul ediyorum yani.
Kolonya vereyim, kolonya dökeyim mi?
Alırım. Sağ olun, yeter, sağ olun.
Onlar bu durumdan hem memnun hem de değil. Özellikle ailenin reisi Aydoğan Porsuk'un söyleyecek sözleri var.
Ben hani mağdurum ya, yetkililere buradan sesleniyorum buradan. Bakanlığa şey yapıyorum yani. Dilekçe yazılması gerekiyorsa yazdıracağım ben yani. Yani hanımın mutlu olduğu için hani bir müddet şey yapacağım ama
Komşumuz, komşumuz oluyor, komşumuz oluyor da bizim komşumuz oluyor.
Kim o efendim?
Bizim kızın, Emo kız var ya bizim.
Evet.
O komşusu, komşumuzun kızıyla konuşuyormuş webcam'den.
o şeyde ka- kameranın karşısına karşılıklı geçiyorlar ya abi. O karşıya geçmiş orada, o da onun karşısına geçmiş. Oradan şey yapıyor, biz tabii biz de onu bilmeden biz de onun karşısına geçmişiz.
O komşumuzun kızıyla konuşurken. Sonra ben o komşumuzun kızıyla dedim ki her akşam konuş, böyle videomuzu çekin dedim. Daha çekmediler.
Porsuk ailesi geçtiğimiz cuma günü kolay kolay yaşanmayacak bir olay yaşadı. Webcam'le chat yapan emo kızları Aybanu Porsuk kamerayı açık bırakınca karı koca en doğal halleriyle kameraya yakalandı. Bu video internete konunca da olanlar oldu. Onlar artık birer internet fenomeni.
Efendim peki şimdi e, internete yeni videolar e, düşürmeyi düşünüyor musunuz?
Ee, para erotik videoda X hamster e, video çekeceğiz. Oraya koyacağız.
Efendim siz ne diyorsunuz?
Vallahi ne diyeyim kardeşim, bir şey diyemiyorum. Hanım ne diyorsa onu diyorum yani. Başka ne diyebilirim ki?
Çok seviyoruz biz, video izliyoruz. Bu tıklasınlar, devamlı tıklasınlar.
Ben yetkililere sesleniyorum buradan. Allah aşkına yetkililer siz. Yani kimse bu, bu kamera işlerinin yetkilisi kimse. Kahveye falan çıkamaz oldum ya.
Yani çok zor durumdayım. Yani ben fayans falan döşüyordum. Yarım kaldı fayans, gidemiyorum. Evin şey, sıkıntılı bir iş yani bu çocuk yap. Ya.
<laughs> Çok seviniyorum ben. Çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Herkes tıklasın.
Karımın mutluluğu için çekiyorum ama inanın yani çekilecek şey değil ya, bu kadar tıklamaya can mı dayan?
Peki videoyu e, paylaşım sitelerinden kaldırmayı düşündünüz mü?
Ee, yok bilhassa daha da çoğaltmayı düşünüyorum.
Nasıl olacak o?
Yani birkaç tane daha paylaşım sitelerine yollamayı düşünüyoruz. Kızım biliyor, ben tam bilmiyorum onu.
Bu da Porsuk ailesinin enteresan kızı Aybanu Porsuk'un açıklamaları.
Size reklam teklifleri geldiği söyleniliyor. Yüksek meblağlar e, öneriliyormuş.
Umurumda değil ki.
Siz emo musunuz?
Mal mısın gibi soruyorsun. Evet emoyum. Ya ben var ya bu aileden de biraz sıkıldım ya. Babam hep ağlıyor, annem hep gülüyor ya. Böyle gına geldi ya baksana.
Cuma günü.
Ve işte o olay video. Tüm çıplaklığıyla hiç montajsız ilk kez bir ulusal kanalda.
Aydoğan.
Ne oldu kıymetlim, ne oldu?
Az ye hele ye.
Ne oldu? Söyle.
Az ye.
Uf, o şeyleri oraya şey yapmışsınız, koymuşsunuz. O kız da koyuyor, o şeyin oraya atmayın ya.
Onu şimdi bırak. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sana bir iyi bir kötü haberim var.
Hayırdır?
Ama üzülmeyeceksin, tamam mı?
Ne oldu kız? Söyle, bir şey mi var ya?
Ama üzülmeyeceğini söz ver.
E sözüm söz, sözüm söz. Gülme Allah'ını seversen ya.
Aydoğan, aldatmaya karşı mısın?
Ha canım. Karşıyım tabii la, aldatma şey öyle şey mi olur ya?
Ben karşı değilim.
Nasıl karşı değilsin kız?
Bayağı değilim.
Niye?
Bu birincisiydi. İki, ikincisini söyle. İkinci demek ki kötü haberdi. Şimdi iyi haber. Ee, ben seni çok aldattım.
Ben, ben şimdi bundan çok duygulandım yani. Zaten beni seven bir insan bunu bana açık açık söylemesi gerekiyor. Ben yani çok, bu çok hoşuma gitti. Ben şimdi bak bir kere daha aşık oldum sana.
Gerçekten mi?
Vallahi oldum yani.
Her aldattığımda çuvalın içine bir tane pirinç tanesi attım. Pirinç attım. Her seferinde. Kızmadın mı?
Yani ben şu dünkü pilavı ondan mı yedik yani?
Yediğimiz bütün pilavları ondan yapıyorum.
Aydoğan.
Ha canım.
Bu koltuk var ya bu koltuk.
Niye zıplıyorsun kız? Ha ha. Lan bunun yayları ayda bir attırıyorsun sen. Bunda şey...
Altı pirinç dolu. Üzülme ama. Koltuğa sahip çıkalım.
Onlar istemeden de olsa hayatımıza girdiler ve kolay kolay da çıkacağa benzemiyorlar.
Son yani ben karıma katılıyorum. Ben, hani bir bilerek bir çekilen bir şey olsa bu resmen bir şey olmuş ya. Orada benim durumum çok kötü yani.